Hamileliği başlıca 3 trimestere ayırırsak trimester dediğimiz 13 haftadan olan periyottur. İlk trimesterimiz 0 ile 13. hafta, ikinci trimester dediğimiz dönem 13 ile 26. hafta, üçüncü trimesterimiz 26 ile 39. hafta, yani doğum zamanıdır. İlk trimester genelde hamileliğin biraz sıkıntılı olduğu periyottur. Niçin sıkıntılı diyoruz? İşte anne adaylarının genelde ağızda tat değişikliği, kasık bölgesinde kramp ve sıklıkla bulantı, kusmalar, bazen spotting dediğimiz lekelenme tarzında kanamalar, bunlar 2-3 ayı biraz problemli geçirir ve sıklıkla annenin de iştahı düştüğü için bazen istediği gibi beslenemesi, kilo kaybı da gerçekleştirebilir. Bu durumlar sıklıkla hekime iyi beslenemiyorum, acaba bebeğim bir zarar görebilir mi gibi yakınmalarla başvurmayı çoğu zaman gerektirebilmektedir. Ama aslında bu çok sık karşılaştığımız bir şeydir. Sık karşılaşılan bir şeylerden, problemlerden bir tanesi de kasık ağrısı. Acaba kasık ağrısı olması anne adaylarında bebeğimin bir şey mi oluyor bulgusu yaratır. Halbuki bizim bildiğimiz gibi normalde rahim bir yumruk büyüklüğündedir. Bebek içinde oluşmaya başladıkça o yumruk gibi olan şey büyüyecek. Küçük bir kavun, sonra küçük bir karpuz tane büyüklüğüne ve daha gitgide büyümeye başlayacak. Tabi bu sırada bu kasık bölgemizdeki çevre dokulara bası yaptığından dolayı o bölgede bir yoğunluk hissedeceğiz. Bu bulgular, bu hissetmeler tamamen normaldir. Hiçbir anormal bulgu değildir. Tabi bu büyümeye bağlı olarak ön tarafta da idrar kesesine de bası yapacağı için anne adayının ilk 3 ay içinde özellikle çok sık idrara çıkması da kötü bir bulgu değildir. Tamamen beklediğimiz olağan bulgulardan bir tanesidir.